Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Cinli ev gibi değil mi lan şu an? <laughs> Tam cinli ev oğlum bu şu an. <laughs> Hey, burada kablo vardı. Bu kablosuz internet değil. Tamam, kedileri çağırıyorum. Cennete açılan kapı gibi. Kediler gitmiş, yan taraftalar muhtemelen. Aa, geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan. <laughs> Geliyor mu sesi? Nasıl hoşuna gidiyor şerefsizin. Oh yeah baby. Oh yeah. Abi kamera niye oynuyor? Oynuyor kardeşim. Bizim kamera buna, laptopumun özelliği var. Oh yeah. Seviyor musun sen? Battal diye bir çocuğum var benim. Tanıştırayım mı? Kolları molları da yaydı la. <laughs> Tipe bak. Bunlar bahçede olduğu için sürekli bunlardan böyle pislik gelir yani. Bit pire. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bugünleri gördük ya. Kameraman kim benim? Lazona. Şunu koysana kanka şeye, modeme. Ya. <laughs> Ananı sikeyim. O ne lan? Dozurgan arası geçti. Abi Lazona chat'teydi. O telefondan katılıyor zaten yanımda. Nasıl duruyorum? Mavi beni açmış mı? Soğuk mu abi oralar? Buz gibi la. Kedi eve giriyor la. Kedi! Tamam, hemen şu çatıya çıkıp geliyorum. Kapatıp geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ya hak. Düşse ne ikonik. Ulan utanmaz arlanmaz. Düşsem kötü olur demiyor da ne ikonik bir an olur diyor. Burası gaming room. Mert Yılmaz. Bu Okan'ın setup'ı. Ottülü Mert. Şahane pozlar. Anaokullu Mert. Şahane. Nasıl da gülümsüyor. Mert Yılmaz 2D. Bak. Ayık ol. Kadircan ve yaratıcılığı. Dogs are our friends. They are defense we. Hani tehlikeli bir mesaj. 6G'de köpek problemi hakkındaki düşüncelerim. Ve sarı ceketlinin odasına doğru geçiş yapıyoruz. Bu oda böyle bir oda. Şahane. Görüyor musun? Bak size en sevdiğim koltuk takımını göstereyim mi? Şu koltuğa hayranım. Tip olarak çok sevmiyorum ama oturduğun zaman aşırı rahat. Abi laptopla mı geziyorsun? Evet. Iiii, geldi mi? Hah, çatı böyle. Hah, çatı bildiğim böyle ya. Daha buralar daha böyle gidiyor. Ben şöyle mi gelsem beni görürsünüz? Bak benim boyumla karşılaştır. Çatı da böyle. İkonik foto. Ne var lan ikonik foto? Bak şu an güzel duruyor. Şu an at çekin. Iy, kurbağa mı lan o?
Şimdi çatı katında inziva vakti.
Bana bıraktıklarınla teselli olunacak. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz.